Nazi hipotermi deneyleri. İnsanlık dışı işkence ve savaş suçları, Nazi Almanyası'nın en karanlık ve insanlık dışı deneylerinden biri olan hipotermi deneylerine göz atalım. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi doktorları, insanların soğukta dayanıklılığını test etmek amacıyla çeşitli deneyler gerçekleştirdiler. Bu deneyler genellikle toplama kamplarında, mahkumlar üzerinde yapıldı ve birçoğu işkenceye dayalıydı. Denekler çıplak olarak aşırı soğuk ortamlara maruz bırakıldılar ve Nazi doktorları vücut ısısı, kalp atışları ve diğer fizyolojik tepkilerini ölçerek soğuğa karşı dayanıklılıklarını test ettiler. Ancak bu deneylerde birçok mahkumun öldüğü bilinmektedir ve katılımları genellikle işkence ve tehditlerle zorla sağlanmıştır. Hipotermi deneyleri savaş suçları olarak kabul edilmiş ve Nürnberg mahkemelerinde yargılanmıştır.